Obezite maalesef dünyayı etkileyen bir problem. Bugün dünyada 4 ila 19 yaş arasında 340 milyon obez ya da kilolu çocuk var. Ülkemize baktığımızda ise durum farklı değil. 3 çocuktan birinin obez ya da kilolu olduğu gösterilmiş ve bu oran maalesef her yıl artıyor. Obezite bizim çocuklarımızda ya da bizde vücudumuzda olması gerekenden çok daha fazla yağ dokusunun birikmesidir. Ve bu maalesef bizim sağlığımızı etkiliyor. Obezitede yağ dokusu biriktikçe insülin direncini tetikler. İnsülin direnci de arttıkça maalesef biz yağ depolamaya daha yatkın hale geliriz. Şimdi çocuklarımıza baktığımızda obezite ya da insülin direncinin özellikle hangi belirtilerle geldiğini görmek istersek çoğu çocukta aslında bu sinsi seyreden bir hastalık. Onun için çocuklarınızın rutin çocuk sağlığı kontrollerine gitmesi gerekiyor. Özellikle çocuklarımıza baktığımız zaman bel çevresindeki yağ dokusunun artması bizim için insülin direncinin belirtilerinden birisi olabilir. Aynı zamanda çocukların çok fazla şekilde şekerli gıda tüketmek istemeleri, çok sık acıkmaları, normalden daha fazla beslenmeye çalışmaları, yemek yedikten sonra çocukların uyku halinin olması ya da gün içerisinde sürekli olarak kendilerini yorgun hissetmesi de insülin direncinin belirtilerindendir. Burada önemli olan noktalardan birisi çocukların koltuk altında ve boynunda koyu renkli akantozis nigricans adı verdiğimiz lezyonlar olabilir. Bunlar özellikle ağır insülin direncinde gördüğümüz şeyler. Şimdi bunun dışında peki çocuğumuzda insülin direnci olmasını tetikleyen başka faktörler nelerdir? En önemlisi aile hikayesi. Eğer ailenizde çok fazla insülin direncine sahip ya da obez birey varsa o zaman çocuğunuzun maalesef insülin direncine sahip olma riski birazcık daha fazla. İkincisi çocuklarınızın hareketsiz yaşamı. Eğer çocuklar gün içerisinde bir saatten daha az hareket ediyorlarsa o insülin direncinde çok ciddi bir yakalanma riskleri var. Çocuklarınızın bu arada ekran süresinin 2 saatten fazla olması çocuklarda ciddi derecede insülin direnci yapar. Çocuklarınızın ekran süresi derken sadece televizyonu kastetmediğimizi de bilmemiz gerekiyor. Bunlar tablet, televizyon, telefon hepsini kapsayan ekran süresinden bahsediyoruz. Çocuklarımızın özellikle uyku saati önemli. Eğer çocuklar 9 ila 11 saat arasında genellikle uyurlar. Tabii bu yaşına göre değişiyor. Ancak bunun altında uyuyorlarsa, çok geç şekilde yatağa giriyorlarsa bu çocuklarda da maalesef insülin direnci görülme riski artıyor. Erken saatlerde yatağa giren çocuklarda insülin direncinin daha az görüldüğü gösterilmiş. Son yapılan çalışmalar özellikle D vitamini üzerinde duruyor. Biz zaten çocuklarımızda D vitamini böyle 30 veya üzerinde olmasını istiyoruz. Ancak 50'ye yaklaştığında çocuklarda insülin direncinin daha da azaldığı gösteriliyor. Peki çocuğumda insülin direnci ya da obezite var, ne gibi problemlerle karşılaşabiliriz? Özellikle tip 2 şeker hastalığı. Bu maalesef eskiden yaşlıların hastalığı olarak görülürken artık çocukların hastalığı olmaya başladı. PCOS dediğimiz polikistik over sendromu, kız çocuklarında ergenliğin erken olması, çocuklarda kıllanma fazlalığı olması. Peki çocuğumuzu obeziteden ve insülin direncinden korumak için neler yapmalıyız? En önemlisi beslenme. Çocuklarımızı mümkün olduğu kadar hazır gıdalardan uzak tutmak gerekiyor. Fast food'dan uzak tutmak gerekiyor. Protein ağırlıklı beslenmek, lifli beslenmek çocukların hem büyüme gelişmesi için hem de insülin direncinden korumak için önemli. Öğünlerin saatleri de önemli. Mümkün olduğu kadar porsiyon kontrolüne de dikkat etmek gerekiyor. Çocuklarımızı kesinlikle en az günde 1 saat kadar hareket ettirmeye özen gösterelim.
Bu normal bahçede arkadaşlarıyla oynamak da olabilir, gerçekten profesyonel bir spora yazılmak da olabilir. Çocuklarımızı kendimiz örnek olmamız gerekiyor. Çocuklar çünkü bizleri rol model alıyorlar. Biz evimizde ne kadar sağlıklı beslenirsek çocuklar da bizimle beraber aynı yemekleri yiyecekler. Ve bunun dışında evde sağlıklı atıştırmalıklar bulundurmak çocukların diğer taraflara kaymasını engelleyecektir. Burada anne babalara düşen en önemli görevlerden birisi, çocuklarınızı lütfen çocuk doktoruna hiçbir sıkıntısı olmasa bile lütfen götürün. Boy kilo ölçümlerini yaptırmaya çalışın ve çocuk doktorunuzun uygun gördüğü zamanlarda kan testlerini yaptırın. Tedavide ne yapıyoruz? Tedavi biraz çocuktan çocuğa değişiyor. Eğer çocuğunuzun hafif derecede bir insülin direnci varsa veya hafif bir obezitesi varsa, kilosu varsa o zaman sadece yaşam şekli değişikliği yetiyor. Ancak orta veya ağır olgularda birazcık hem diyetisyenden yardım almaya çalışıyoruz hem de doktorunuzun gerekli olduğu noktalarda ilaç tedavisinden başvurabiliyoruz. Onun dışında fena değil. Genel olarak.